Bulunduğunuz yerlerde bir abi, bir baba, bir büyük, bir kanaat önderi olarak şu an bizi işte daha sonra televizyon ekranlarından, Diyanet Televizyonumuzun ekranlarından izleyecek kardeşlerimiz bu konunun hassasiyetini buldukları her fırsatta, buldukları her zeminde anlatsınlar lütfen. Anlatsınlar. Ortadaki malın küçük ya da büyük olması önemli değil. Haksızlık duygusu, emanetin sahibine iade edilmemesi duygusu insanları kırıyor, akrabalığı bitiriyor, öfke ve kin sebebi oluyor. Bunu yapmayacağız. Bunu yapmayacağız. Ben abiliğime güvenerek, ben ailede bir tanesi mesela makam sahibi diyelim ki, o birazcık şey oluyor aile içerisinde, otoriter olabiliyor. Bazen işte büyük, birazcık bir kısmı böyle otorite kuruyor evde. Bazen abiliğinden dolayı, bazen makamından dolayı, bazen ablalığından dolayı filan. Taksim ederken, malı bölüşürken eğer haksızlık yaparsa, yaptığı haksızlığın kendisine ateş hazırlamak olduğunu bilecek. Vallahi ateştir, billahi ateştir. Ne kadar çok kadınlardan bize şikayet geliyor. Hocam Kur'an-ı Kerim erkeğe 2, kadına 1 veriyor. Evet öyle, öyledir, bu Allah'ın hükmüdür. Sebepleri, hikmetleri de vardır. Ama diyor onu da vermiyor bana diyor şey. Ailem bana onu da vermedi. Sen evlendin, elin evine gittin. Elin evine gittin, senin ne hakkın var dediler. Bana hakkımı vermediler, helal etmiyorum diyor. Nasıl çıkacak Rabbin huzuruna bu insan? Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bir kimse, bakın bunu tekrar hatırlatayım, başkasına ait bir karış, başkasına ait bir yeri gasp eden bir insan, haksız yollarla üzerine geçiren bir insan, 7 kat yerin dibine dolanır diyor Efendimiz Aleyhisselam. O arazi 7 kat onun başına dolanır diyor. Yani 7 kat yerin dibine batırılır bu insan.